Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyun Minecraft. Bir dakika arkadaşlar, çok önemli bir şey yapmam lazım. Çok önemli. Burada ben internetimi kapatıyorum çünkü reklam çıkıyor. Bir dakika arkadaşlar, sizi bekleteceğim. Evet arkadaşlar, devam edelim, ayarladım. Reklam çıkıyor işte, ne yapalım, interneti kapattım. Neyse, şimdi başlangıcımız olarak birazcık odun kıralım. Böyle Minecraft serisinin gelmesini istiyor musunuz? Yorumlara yazın. İstiyorsanız ben devam ederim. Bu seriye devam ederiz. Sıkıntı yok. Bir günde böyle 3 tane video atayım yeter yani benim için. Şöyle çıkayım şuraya. Odun kırıyorum ki lazım olacak bu odunlarla birlikte. Ondan sonra kazma, kürek. Bir de köy bulduk mu? Golemi de olsun. Of. Çok güzel. Arkadaşlar bu Minecraft'ın adını da söyleyeyim. ESCraft diye bir tane işte Minecraft oyunu. Minecraft'ın çakması diyelim. Yani ben şu an Minecraft'ın normalini oynayamadığımdan dolayı yani para harcamıyoruz kardeşim. Biz de ne yapalım, bunu oynuyoruz. Kırıyorum. Kır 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 kır. Ah. Şuradan şöyle. Bir sembol çıktı orada da. Oo, mağaralar var. Küçük küçük. Küçük küçük. Mağaralar. Şuradaki odunu da alırız. Aynen, buradaki odunu da alabiliyormuşuz. Şöyle odunlar kıralım. Şunu da kırdık mı? Oha, ladin şeyi bulduk lan. Neyse boş ver. Şimdi yapacağımız şey biliyorsunuz ki Minecraft oyuncular her zaman böyle odun. Aynen. Evet, speedrun. Man. Of. Ölüyorduk. Evet. Kırıyorum. 9, 11. Azıcık daha kıralım. Şuradan hemen toprak kır.
Crafting. Evet. Hemen bu ikiliyi yaptık. Evet. Şimdi mağara macerası. Bakayım şöyle. Oğlum ama çok derin lan. Of, düşseydik var ya. Sıçıyorduk sıçıyorduk. Bu ne lan? Mağara değil ki. Bildiğin işte böyle delik kazmak isteyen işte Minecraftçılar işte. Başlangıçta bu kadar böyle hızlıca kazabiliyoruz şimdi. Madenden işte kömür lazım olacak bize. Kömür kır. Kır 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 kır. Buna gerek yok. Kır. 4 tane. Ne? Başka yok mu? Ya ben göremiyor muyum ya? Neyse şuradan gidelim. Daha mağara var. Yani ben göremiyorsam arkadaşlar kusura bakmayın. Oha. Yok kalsın. Göt yemiyor. Ya ara sıra böyle şeyler dersem de kusura bakmayın. İnsan hali. Domuz. Yani gerçekte yemem. Haramdır. Müslümanım elhamdülillah. Devam ki. Oo, şansıma bak. 3 tane koyun. Yatak yapabilirim. Oo, 5 5 pardon 5. 5 tane koyun. Arkadaşlar koyun kesmek helaldir. Halal bir şeydir yani, haram. İşte bu. 3 tane koyun yeter. Bizim için. Orada da küçük su birikintisi vardı. Geber. Aa, kaçma. Bir şey çıkmadı. Ya. Oh, Allah'ına kurban. Lan. Ya kaçma ya. Kaçma. Shut up. Şuradan azıcık daha şey kömür. Kömür çok ihtiyacımız olacak. Kır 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 bakayım. Kömürleri. Kır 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 bakalım. Kömürleri. Öf, kömür kırmaktan yorulduk ya. Bir köy bulmamız yok mu? Bir köy bulalım be. Bir köy. Her eti değerlendireceksiniz. Gaziantep baklavasını yesin biliyor musun ya? Baklavayı ters çevireceksin. Yani et bakımından şu an çok kötü olabiliriz, yemek bakımından. Yeter.
Bak. Allah bize kapıyı açıyor işte Rabbim. Oo, Allah'ına kurban. Oo. Ver ver deriler. Oo. Maşallah. Maşallah. Şşt, dur kaçma lan. Etim bana lazım olacak. Oo, Allah'ına kurban, bu nedir ya? Burada yok arkadaşlar. Ben girmiyorum. Giren gate. Let's go. Let's rock it. Taş şey kazma balta gene yaparız. Yemek bakımımız. Yemek ihtiyacımızı karşılayalım. Bayağı bir yünüm falan oldu. Let's fuck yeah. Bakalım. İnek. Ler. Koşamıyor muyum? Ben mi koşamayacağım? Koşmama izin ver Scotty. 3 tane inek. Güzel. Bölüm yemek ihtiyaçlarımızı karşılarız. Karşımıza köyde çıkabilir. Ulan! Bir şey çıkmadı 2 tane inekten. Senden. Oo! Allah'ına kurban. Tavuklar bile önemli. Let's fuck. Baltam kırılabilir, onda bir sıkıntı yok. Çok normal yani. Bak koşamıyorum, beni koşturtma. Bak koşamıyorum. Bayağı bir yemeğimiz var şu an. Güzel. Bir tane fırın. Bir tane de balta yapıp gidebilirim. Let's go. Birazcık taş kıracağım. Bak şurada mağara varmış. Mağaraya gideyim ben. 9.5 kalple dayanmaya çalışacağız. Yemek falan. Fırına yemek falan. Oo, kömür bize çok lazım olacaktı zaten. Let's go. Let's work it. Şöyle kır. Azıcık taş kıralım. Taş lazım olacak bize. Bu kadarlık taş bize yeter. Şu taşı da alayım lan. Lazım olur. Hah. Bir de bir taşla şey yapamayacağız. Balta yapamayacağız. Nerede biliyorsunuz? Öyle değil mi arkadaşlar? Ve bataklık bulduk. Evet arkadaşlar. Bu oyunda da şey de var yani arkadaşlar. Söyleyeyim. Cadı var yani.
Şöyle 9 tane dana eti. Gaziantep baklavası neyse bilir misin? Ha. Şöyle bakayım. Cadının evini bulalım. Cadıyı işgal edelim. Bak aşağıda koyunlar falan var. Şimdi ben crafting'de bir tane yatak yapacağım kendime. Aynen yatak. Şu an böyle olabilirim. Ama benim bir tane modum var arkadaşlar. O modda da çok geliştim. Ah Allah'ına kurban. Yeter bir tane iyi. Aha. Allah'ım yolum açıldı. Geber. Gel. Dur lan. Ne kadar olmuş videoya bakacağım. Doğru. Birazdan videoyu da bitiririm. Şu geceyi de bitireyim. Bu video bayağı uzun olmuş ha. Gelmesi bir de birazcık. Bak beni getirttiğin yollara bak ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak ben ta oradan buraya geldim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Aa. Oo, ta 5 level olmuş. Çok iyi. Levellerimiz de artıyor. Bu da nasıl güç olmadı ya? Hep böyle sinirleniyorum ya. Oo. Aa bak kömürümüz bitti. Ona da yapayım. Hem meşale gibi kullanabileceğimiz fırınımız var. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videoyu böyle bitireceğim. Daha devamı da gelecek. Bu seri halinde olacak bu. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı sakın ama sakın sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.